Abo karıştılar zaten. Dur hele sarı çarşımız değişti. Ama beyaz apışkan da uçuyor bak bak. Bak beyaz apışkana bak. Heh bak hepsini bak nasıl uçuyor. Sonra demeyin kuş uçurmayı bilmiyor diye. Uzağa gitme. Bak daha uçamıyor işte, o yüzden ben bu kuşu nasıl sıkıştırıp uçurayım şimdi? Söyleyin hadi. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar bizim damda güzel bir video çekeceğiz. Bugün karışma videosu çekmeyeceğiz. Biliyorsunuz karışma başladı. Ee, biz daha doğrusu dünler bir video yayınladık. Kuşlarımızı güzel bir şekilde karışmaya bıraktık. İlk güne göre birkaç arkadaşımız eksiğim var mı diye sormuştu. Bu senenin yavrularından iki tane eksiğimiz vardı dünler. Ee, daha öncesinde birkaç tane yaptığımda birkaç tane yavrumuz kayboldu daha doğrusu. Hiç sıkıntı değil arkadaşlar. Zaten bu işte tutmak da var, tutturmak da var. Biz hiç kesinlikle hiç moralimizi bozmayacağız. Ve kuşlarımızı tam takır güzel bir şekilde bırakacağız her zaman Allah'ın izniyle. Zaten giden gitmiştir, yapacak bir şey yoktur arkadaşlar. Bugün ne yapacağız biliyorsunuz mu arkadaşlar? Bugün elvan videosu. Biliyorsunuz havalar serinlemeye başladı, artık çütlülük zamanı. Şu tarafı tadilatını hemen hemen bitirmeye geldik. Bir çadırları falan kaldı. Bir de oraya ne getirdik biliyorsunuz mu arkadaşlar? Çok güzel elvan güvercinler getirdik. Bir yandan bir tarafı azaltıyoruz, bir tarafı <laughs> çoğaltıyoruz arkadaşlar. O yüzden bizim de işimiz dönsün. Sizlere güzel bir videolar çıkartabilmek için kuşlarımıza sürekli bir değişiklikler falan yapmaya çalışıyoruz. Size tabii ki arkadaşlar o arada bir altta abone ol butonu var, onu tıklamayı unutmayın. Bir ne getirdim onları göstereceğim. Bir de birkaç çiftimizi biraz önce e, yan yana koymaya başladım. Artık yavaş yavaş çit olsun, arabalar serinlik falan başladı. Zaten biz erken bir sürede tekrardan yavrudan alacağız arkadaşlar. Şimdi o zaman arkadaşlar ne getirdik biliyor musunuz mu? Çahçılı serilerini tamamladık arkadaşlar. Şimdi zaten yukarıda seri tamamladı. Bir göğ çahçımız eksikti. Zaten o da çok havada belli etmiyor ya. Bir yerde seviliyor kuş. Havada çok çahçıl olduğu belli olmuyor göğün. O yüzden genelde kuşuma koymuyorum. Şimdi burada yukarıda serilerini düzdük. Şimdi altta da çütlülerini yapmaya başladık arkadaşlar. Bir de daha hatta bir tanesinde yavrusu falan var. Ee, biz de bir yerden getirdik. Bir arkadaşımızdan getirdik. Daha doğrusu normalde satmıyordu. Ee, bunların yavrularını al sen al dedi. Ee, çütlüyü de satabilirsen bize sat dedi. Bir yandan da çok hoşuma gitti arkadaşlar. Hatta satmaya çalıştım da sonra geriden vazgeçtim arkadaşlar. Şimdi onları tekrardan kendimize ayırdık. Hem kara çarçılı hem sarı çarçı çütlüleri var. Size şimdi hemen onları göstereceğiz. Ardından da yukarıya çıkartacağız. Çok sevdiğim bir arkadaşımdan bize bir tane hediye geldi. Çukur'da Mehmet vardı. Ee, belki hatırlarsanız e, babasıyla beraber de bir video çekmiştik. Ondan da bize çok güzel bir tane hediye geldi. O da üst damda. Onu da size göstereceğim. Harbiden çok güzel. Urfalı güllü diyorlar da. Bu fazla e, çok farklı bir şey. Hem onu size göstereceğim. Bir de bakalım ismini tam bilenler varsa yoruma yazarsa sevinirim. Biz hemen arkadaşlar şurayı gösterelim. Ardından üst dama çıkıp havada serinken güzelce bir elvanlarımızı uçuralım.
Şimdi burada bak yavaş yavaş tadilatlar bitmeye başladı. Şu alanı bitirdik biz. E, yandaki kapısını yaptık, yan tel örgüsünü yaptık, içini falan ayarladık. Tam şu parça göre geniş yapmadık. Şunlarla aynı mesafede büyüklükte yaptık arkadaşlar. Harbiden bu sefer güzel oldu. Bunun üstüne tekrardan bir çadır daha çekeceğiz arkadaşlar. Yanları kapatacağız. Kapıların üzerine emaneten şunları koydum. Yavru var diyor orada. Şunu koydum e, böyle çok elektrikte kalmasınlar diye. Ama onları tekrardan sökeceğiz. Güzel bir şekilde yapacağız arkadaşlar. Yani yaklaşık beş altı güne inşallah komple bitecek. O zaman daha güzel bir görüntüsü olacak. sekiz çiftli yapacağız. Burada bak. Hemen en baştan başlayalım. Kara çarşılardan <laughs> başlayalım biz. Bak. Bunlar bizim kara çarşılı çütlümüz. Sadece bu dişinin bak hatta bu taraf ha, diğer göz tarafında. Bunlar yazın hiç durmaz sürekli bunları yavrulatmışlar. Dişinin bir gözünde hafif bir rahatsızlık çıkmıştı arkadaşlar. O yüzden e, bunun için biraz daha bekleyeceğiz ama yumurta doğursa bile hemen belki dinç kuş güzel ama sadece gözünde şu sulanma olmuş arkadaşlar. Onun dışında hiçbir sıkıntısı yok. Ama dişi o kadar değil erkek. Harbiden var ya şu bizim uçurduğumuz ilk getirdiğimiz kara çarşılı var ya onun gibi çok güzel bak. Hafiften bak bizim de yavru gibi şurada hafiften bir lekesi var da hiç o hiçbir kusur değil yani. Maşallah çok güzel. Siz de eğer beğendiyseniz bir yorum artık maşallah yazarsınız. Bu bizim kara çarşılı çütlümüz. Ben seviyorum ya. <laughs> Şimdi de çütlümüz oldu arkadaşlar. Herhalde biz bu gidişle çarşılarımızı yirmi otuz tane yaparız herhalde. <laughs> Uçma. Harbiden çok güzel bir çüt oldu. Burada ise arkadaşlar bu kişpirimizi soranlar oldu. Kanadı biraz düzeldi. Çok az bir şey kaldı. Bu kişpiri bu kişpirle mi vuracağız? Ee, geçenlerde bir kişpir yakalamıştım. Şu kişpirin aynı saatte videosunu çekmiştik. O da bir abimizin çıktı, tekrardan verdik o kişpiri. Niye onaydı da kısmet bunaymış arkadaşlar. Bu kişpirimizi de vuracağız. Bak kanadında hafif bir aralık falan kaldı. O da toparlandı mı daha güzel bir şeyler olacak. İnşallah güzel bir verim, güzel yavrular bunlardan arız. Mülamanslarımızı da indirdik. Bunlar da inşallah bunlardan da güzel güzel yavrular alıp bu sene kuşlarımıza bol bol mülamanslar falan koyacağız. Bak post olarak bunları e, zaten bunlar zaten renkli posta diye geçer yani bizim gözümüzde. Bunların yavrularından koyacağız. Bu kişpirlerden falan koyacağız. Kuşumuzu bu sene inşallah biraz renklendireceğiz arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde. Sıra geldik arkadaşlar sarı çağçılı ailesine. Bak bu takımı olan zaten erkek. Bak hiçbir kusur yok. Bu da dişi zaten. Şu da yavruları. Sadece erkeğin ne kusuru var biliyor musunuz arkadaşlar? Kanadının bak. Kanadının uçlarında hafiften böyle bir e, beyazlık var ama onun dışında hiçbir kusur yoktur. Ama yavrularında öyle bir sıkıntı vermemişti. Şimdi burada normalde iki tane yavrusu vardı. Bir tane yavrusu rahatsız olduğu için ayırdım. En güzel yavrusu o da dişi teki rahatsız olduğu için ayırdım onu. Bir yerinde nokta hata yoktur. Rahatsız olduğu için tekrardan söyleyeyim. Ayırdım onu. İnşallah düzelirse, ölmezse, kurtulursa onun da inşallah size bugünlerde gösteririm onu da size. Hatta dur dibinde göstereyim mi? Bak burada Çok güzel bir yavru da var ya, nokta hata yoktur ama bence ölür diye düşünüyorum bu kuşu. İnşallah ölmez. Yavrusu da bu şekilde arkadaşlar. Bak şu da dişisi. Bunlar zaten yavruya falan bakıyor ya burada. O yüzden regüle gördüm dedim getir bari. Önceden niyetlendim satmaya ama tekrardan vazgeçtim dedim. Bizim de çarşılı renkli çütlülerimiz olsun arkadaşlar. Bak burada da bizim agalar burada agalar. Bak bunlar da Allah'ın izniyle bu sene artık yazın diye sıcaktan yavrusunu alamadık ama inşallah bu sene alacağız. Şunu dikkat ettim de daha yeni dikkat ettim de. Bizim çütlülerimiz hep sarılı olmaya başladı. Ne oldu <laughs> bilmiyorum. Bak şu şekilde. İnşallah arkadaşlar bunlardan bu sene güzel güzel verimler alacağız. Siz de yorumlara artık bir maşallah yazarsanız bizi daha mutlu edersiniz. Şimdi ise üst dama geçelim. Elvanlarımız hava da serinken daha karışmaya bir, bir buçuk saat var. Şu elvanlarımızı güzel bir şekilde uçuralım arkadaşlar. Elvanlarımız burada. üç tane kara çarçilimiz burada. Kırmızı çarçilimiz yuvada. Bunlar bu şekilde. Şimdi hepsini yuvadan çıkartan şu yuvayın ara bölmesini açtım ya arkadaşlar. Hayvanlar harbiden var ya çok iyi bir, bir şekilde rahatladılar. Ama daha bizim sarıymış, sarıymışlarımız da var değil mi? Elvanları hep e, sarı olarak çiftleştirdik. Bak bize bir de hediye gelen kuşu göstereyim. Bak onu da hiç unutuyorduk ha. Geç hele lan bu tarafa geç. Bu da bize Çuksoruk'tan Mehmet Yahya amcamın oğlundan bize hediye geldi. Nasıl bir güvercin arkadaşlar? Bunu var ya iki aydır böyle bana ayırmış. Bir türlü fırsat olmadığından dolayı gelmemişti. Şimdi pazar günü, geçen pazar bir baktım kafesiyle basıyor, bunu getirmiş arkadaşlar. Harbiden var ya çok güzel bir güvercin değil mi? Benim gözümde şu an var ya bu çarçillerden daha güzel. Ya vallahi öyle. Sizin tercihiniz hangisi? Çarçiller mi yoksa bu Urfa güllü değil mi arkadaşlar? Ama Urfa güllü ama bunun sırtında kanatları full sarı. Sırtında işte şu beyazlıklar var. Macar gibi var ya, sırtı hafiften şöyle beyazlık. O da zaten ayrı bir güzellik katmış kuşa. Yavaş yavaş işte dediğim elvanlar var ya arkadaşlar. Ama bu tarzda yavaş yavaş güzelleştirmeye başlıyoruz işte. İşte bazılarından vazgeçeceğiz. Bazılarını tekrardan yavruya vuracağız. Bu şekilde tam istediğimiz randımanı inşallah bu senenin sonunda oturtmuş olacağız. Arkadaşlar beğendiyseniz favorinizi yorumlara belirtin. Çarçili mi yoksa bu mu? Aslında bu tarzda bile bir çiftliği yapsak var ya. Ya şunu yapalım bunu yapalım diye diye sonu gelmiyor bir türlü <laughs> zaten. Dur hepsini bir çıkartalım da. Bak şunu da göstereyim hemen kalkmışken. Bak. Gazze kuşumuzu gördünüz mü? Dünden beri bu da tekiye falan kalkıyor. Dur hatta onu da uçuralım be. Bir kanadına da verelim. Ben normalde dedim bu uçmaz da. Dün uçtu, beni çok şaşırttı. Yani çok ham bir şekilde bak bak zorla kalkıyor ama kuştan da uçuyor ya bu haliyle, yemin ederim. Dur hatta defteriyi de kaldıralım. Dur ardını de kaldıralım. Kalk lan ardını. Dur ardını de kaldıralım arkadaşlar.
Başka ne var? Kırmızı gümüşü de kaldıralım. Heh. Hepsini kaldırdık. Şunlar kimin kuşu be? Oo, diğer ardını da kalktı. O da çitiri çitiri. Dur şunu indirelim de. Ha bizim elvanlar mı? Gel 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 gel. Şunu fırlar mırlar. Şunu indirelim de. Bir dakika. Böyle. Aslında çitisini açayım da böyle yavaş yavaş alışsın ya. Çoktan da çitiri kaldılar. Bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Vallahi fırsat bulamıyorum şunları katmaya. Zamanım da yok. O yüzden çok arkadaşımız dama yanıma gelmek istiyor ama bizim de işimiz yoğun olduğundan dolayı zaten zorla dama çıkıyorum ben. Bak haftalardır şunlar gelmiş daha katamadık bile hemen. Şu yavrumuz da yavaş yavaş uçmaya falan başladı. İnşallah bir şey olmaz. Baba ardını gene kalkacak. Dur lan şuna bak. Gel gel gel. Bu gene kalktı lan. Dur şunu yola kapatalım. Biz en iyisi. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Şu ardını koyalım da. Riley görüyor musun? Şey Gazze kuşumuzu görüyor musun? Bir şeyi bir kapatalım. Şu ardını bir kapatalım. Kafamız rahat etsin hele bizi. Gir lan yuvaya. Biraz yapışırsa. Şimdi hepsini koyduk. Arduni'yi koyduk daha doğrusu. Şu birkaç tane bırakıcı bıraktık ki şu Gazze kuşumuz falan kattığımız sıkıntı yaşamayalım. Şu kuşu kuştan köklü çıkartacağım ya. Karışma kuşundan çektim zaten. Hiç bırakmadım da bu kuş enerjiye çok pis alışmış. Bu kuşu çıkartacağım. Gözümden düştü o. Şimdi burada bak şimdi neyi neyi uçuracağız biliyor musun? Bak baştan karayı yine kaldırdık zaten. Baştan karayı geçirse uçuracağız. Gazze kuşumuzu ekstra uçuracağız. Kırmızı gümüş kuşu ekstra uçuracağız. Bir de Arduni kuşumuzu e, yeni uçuracağız. İnşallah şu an güzel uçacaklar. Güzel bir e, hava var yani. Kalk lan. O da kalktı vallahi. <laughs> Heh, bak bu şekilde bak. Güzel bir şekilde uçuyorlar. Ah sarı gümüş kuyruk var ya. Bak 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 nasıl uçuyorlar. Bak baştan kıran gazze. Harbiden var ya. <laughs> Kuşa ne güzel renk kattılar biliyor musunuz? Bak kırmızı gümüş kurt da içinde. Lan bu Arduni niye sürekli ayrı uçuyor lan? He bak geliyor bak.
Gel gel gel. Kon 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 kon. Hepsi güzel bir şekilde kondu. Şimdi tekrardan uçuracağız. Yusuf abimiz kondursun, tekrardan bunları uçuracağız. Şimdi arkadaşlar kamerayı kapatmıştık. Birden kuş bir çatırdadı. Bak bak hepsi uçuyor bak. Tekrardan geldiler. Dur ama konum, ben şimdi tekrardan uçuracağım. Kuş var ya fena çatırdadı ama. Bak sarı çarçınımız da açılmaya başladı. Bak kuşun içinde uçuyor bak. Buna biraz daha kendini toparlasınlar var ya. Yusuf abiye falan karışacağız. O yüzden kuşun biraz daha deneyeceğiz yani, sağlamlaştıracağız yani. Bak neredeler? Abo karıştılar zaten. Dur hele sarı çarçınımız da içinde. <laughs> Ama beyaz apışkan da uçuyor bak bak. Bak beyaz apışkana bak. Dur hele takla atacak mı? Yok atmadı. Bak nasıl uçuyor. Bizim sarı sarı çarçınımız da geldi. Bir tane güzel liz geziyor bak burada bak. Güzel bir tane liz geziyor. Havada kuşun ne olduğunu çözebiliyoruz biz dostum. Çünkü kuşçuyuz. <laughs> Vallahi şu an eksiğimiz var mı onu da bilmiyorum kesinlikle. Daha doğrusu saymıyorum ya bunları. Dur hele bir kontrol edelim hele, kalite kontrolü. Şimdi üç tane kara çarçınımız vardı. bir, iki. Heh, üç tane burada. Gazze'miz burada. İspirimiz burada. Aa, Liz dediğim burada bak dibimize geldi. Yavrumuz burada. Kırmızı çarşı burada. Karaymış kuruk burada. Sarıymış kuruk burada. Gerisini de boş ver zaten nereye gidecek. Önemli olanları teyit ettik. Aa Lize bak lan, konacaksın lan. Nereye gidiyor bak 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 bak. Çocuklara konacak. Kon lan çocuklar tutsun bari. Dur şimdi kuşa bir kanat daha vereceğiz. Bak ama var ya bayağı bir ürkekleşmeye başladılar bunlar. Kalk lan sen de kalk. Neyse bu sefer kalktı tekrardan. Dur hemen nereye gidecekler tek başına? Nerede bak geliyor geliyor geliyor. Uçma. Geliyorlar.
Şimdi siz yoruma bir de şunu yazacaksınız. Ya elvanları uçurayım diye dama çıkıyor. Bir, bir tur attırıyor, konduruyor. Şimdi şöyle bir durum var. Bak Mardin uçmazsa ben ne yapayım? <laughs> Bir dakika. Daha neylerimiz havada. Dur uçuracağız arkadaşlar. Heh, yavrumuz açılmış ha bugün. Güzel bir şekilde uçuyor yani. Heh, bak hepsini bak nasıl uçuyor. Sonra demeyin kuş uçurmayı bilmiyor diye. Bak sallıyorum daha da bak elvanları sallıyorum bak. Gazze kuşumuz falan içinde baştan karamız içinde bak sallıyorum lan. Dur uzağa gitme. Bak daha uçamıyor işte o yüzden ben bu kuşu nasıl sıkıştırayım uçurayım şimdi. Söyleyin hadi. Heh, bir de sıkıştırayım böyle enerji olmasın. Diğerlerinin aa bak Yusuf abi ya karışmış. Biraz önce de ağzımızdan çıkarttı. Abo dur hele dur. Bir şey olmaz da. Dur hele baştan karan. Beyaz yapışkan hepsi uçuyor lan. Bak beyaz yapışkan geldi. Lan Yusuf abi içimizden geçtin ha. Baştan kara da böldü lan, helal olsun. Yusuf abi de bir şeyimiz kaldı. Hemen bir kontrol edelim. Yok bir şeyimiz yok herhalde. Dur hele hepsi gelsin ha. Bak hepsi geliyor. Dondu. Bak yavrumuz da kondu. Arkadaşlar şöyle bir şey yapalım mı? Bak kuşlarımız bir şekilde geldi kondu. Gazze kuşumuz da kondu. İsbirimiz falan hepsi kondu. Bu sene karışmada canlı yayın yapacağım YouTube kanalımda. Eğer var arkadaşlar istiyorsanız yorumlara belirtin ki belli bir saati oturtturalım veya belli bir günü oturtturalım. O gün tam böyle tam takır en baştan başlayalım sonuna kadar canlı yayın yapalım. Bir, bir buçuk saat bir şey sürüyor zaten. Hepsini her anını görmüş olursunuz. Kuşumuzun iyisini de kötüsünü de görmüş olursunuz. Eğer öyle bir şey istiyorsanız arkadaşlar yorumlara güzel bir şekilde belirtirseniz sevinirim. Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza bak, abone olmayı ve yorum yapmayı ve bir de beğeni atma atarsanız çok mutlu oluruz biz. Hadi hoşça kalın, kendinize çok çok iyi bakın.